çıktı bu yağmur. <gülüyor> <gülüyor> ah, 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 Bence artık eve gitsen iyi olur. Hayır, burada kalacağım. Bak, bu çadırdan adam olmaz. Islandın yeterince. Fena halde hasta olacaksın. Ben halimden memnunum, tamam mı? Sen git sıcak evinde ısın. Ben burada başımın çaresine bakarım. Ya baksana şu haline. Bir, a, bir mantıklı ol. Mantık yok bende, anlıyor musun? Bitti, kalmadı. Hasret mi gideriyordun? Atılacak eşyaları ayıklıyordum. Ee, sen burada yatarsın, tamam? İyi geceler. Bir dakika ya. Öyle hemen gidecek misin? Ne yapmamı istiyorsun Öykü? Hı? Seni içeri aldım. Aslında eve bırakmam gerekiyor ama... ...bu saatte annenleri rahatsız etmek istemedim. Çok düşüncelisin. Sağ ol. İyi geceler. Ayaz. Yine ne var? Bana söyleyeceğim bir şey var mı? Yok. Hiç mi yok? Hiç yok Öykü. Ya aşkım aşk olsun ama tuttu yine naletliğin. Ya bana aşkım deme artık ya. Biz ayrıldık. Anladın mı? Ayrıldık. seviyorum. Bu davet hepsi gelecek mi şimdi? Evet efendim. Hepsine haber verildi. Okey de alındı. Güzel. Tam zamanında başlamasını istiyorum. Ne erken ne geç. Tam saatinde. Yalnız gece kıyafetiniz hala gelmedi efendim. Sanırım kırmızı uzun elbisemi giyeceğim. Hazırlayın. elsiniz hazır. Umarım geç kalmadım. İnşallah beğenirsiniz. Tamam. Çıkabilirsin. ha ne oldu beğendi mi beğenmedim yoksa. Aldı gamboçu benden. Açtı. Elbiseye baktı. Hiçbir şey söylemedi. Çık dedi. Nasıl yani? Ç çık mı dedi? Evet. Hiç bir değişiklik olmadı yüzünde. En ufak tebessüm bile. Öylece baktı. Ya ben bu kadını gerçekten anlamıyorum ya. Ya o kadar emek verdim ya. İnsan en azından bir teşekkür eder. O kadar uğraştım. Elbise doğru düzgün bakmadı bile biliyor musun? Çıkarmadı gamboçundan. Tamam sen elinden geleni yaptın artık. Boş ver. Efendim. Monika'nın asistanı mı? akşama Tabii. Ee, tabii. Tamam. Ee, geleceğim ben. Akşamki daveti beni de çağırıyormuş. Çok önemli dedi. Basın falan da olacakmış. Bu var ya. Kesin orada rezil edecek beni. İfşa edecek. Herkese diyecek ki bu kız yaptı işte defilesinden daha beter duruma düşeceğim. Yerin dibine gireceğim. Bu var ya bu yakında mahkemeye falan da verir beni. Yazıyorum buraya. Bak her şeye rağmen o kadının seni sevdiğini düşünüyorum. Hem bak seni yalnız bırakmayacağım merak etme. Akşam gideriz bir öğreniriz neymiş ne değilmiş. Of ya of. Of ya, çok kalabalıkmış burası. Çok güzelsin. Gerçekten mi? Ya öyle Hallecelli işte Burcu'dan buldum. Ama yakışmış değil mi? Annemin burada ne işi var ya? Allah kahretsin ya. Ayaz ben çifte bittim. Bunların ikisi var ya, kesin bir birlik olup beni yok etmeye karar verdiler. Oh, Ayaz, ben bu ikili ittifaka karşı ayakta kalamam. Ben gidiyorum. Dur ya, nereye? Ya bırak beni. Eve gideceğim. Kapatacağım kendimi, daha da çıkmayacağım. Bitti benim olayım. Hadi görüşürüz. Hayır, olmaz. Artık ne olacaksa olsun sen de yüzleş biraz ya. Kendine güven. Sanki yanlış bir şey mi yaptın? Yaptım. Kadın elbiselerini kestim yani. Biraz yanlış bir şey yaptın ama bu boş ver. Ya dünyanın sonu değil ya, sen elinden geleni yaptın. Artık ne olacaksa olsun. basın mensupları, sevgili davetliler, hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Hepinizin aklında bir soru var biliyorum. Bu kadın neden Türkiye'ye geldi? Orada işleri yolunda. Ne işi var burada şimdi diye düşünüyorsunuz. Biliyorum. Ama burası benim doğduğum topraklar. Ben buraya artık geri dönmek istiyorum. Türkiye'de iş yapmak istiyorum. Tabii bir ortakla. Burayı şüphesiz hepiniz benden çok daha iyi biliyorsunuz. Onun için aranızdan biriyle çalışmak istedim. Belki en iyinizle. En iyilerinden biriyle. Onun moda evinde iyi işlere imza atacağımıza eminim. Önem dinceri huzurlarınızda yanıma davet ediyorum. önem teklifimi hiç düşünmeden kabul etti. Kendisine huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Rica ederim. Benim için büyük bir onur. Ama sizleri buraya sadece bunun için davet etmedim. Başka bir açıklamam daha var. Biliyorsunuz ki modada her şey kağıt üzerinde biter aslında. Yeteneğiniz yoksa istediğiniz kadar zengin olun, moda evleriniz olsun, bir işe yaramaz. O yüzden Önem Dincer'le beraber çalışırken güvenebileceğim genç, başarılı ve hepsinden önemli, yetenekli bir başka modacıya daha ihtiyacım vardı. Yarattığı bütün büyük krizlere rağmen ben ona bir şans verdim. O da krizleri fırsata çevirip en iyi şekilde değerlendirdi. Kendisi Türkiye'deki işlerimde elim, kolum, gözüm, kısaca her şeyim olacak. Ve ben yokken tek yetkiyi ona vereceğim. Şimdi sizlere bu genç yeteneği takdim etmek istiyorum. ...öykü açar. Seninle geliyorum diyor. Başaracağını da biliyordum. işte. Konuşuyor biliyorsun. Bir sırrın yok değil mi? Yok. Düşün biraz. Sonradan öğrendiğimde üzüleceğim bir şey yok değil mi? Aşkım. Güzel karım benim. Hiçbir şeyin önemi yok. Lütfen her şeyi geride bırakalım. Sadece mutlu olalım. Olmaz. Neden? Sen benim karım değil misin? Karınım, karınım da ben çok pisim. Önce bir yıkanayım. Ya bir de telefonunu versene kızları arayayım. banyoda saklanabilirim, bilmiyorum Sibel. Ya Öykü deli misin kızım? Çık oradan ya. Of nasıl çıkayım? Hazır hissetmiyorum kendimi. E söyle o zaman. Öykü, iyi misin? Başına bir şey mi geldi? İyiyim, geliyorum. Hadi kapatıyorum Sibel, görüşürüz. Tamam, tamam. Hadi bay bay, görüşürüz. Hmm. Bak sana giyecek bir şeyler aldım. Aa süpersin. Nereden buldun onu? Ee, evlendik diye kahramanlığımızı da kaybetmedik. Ben Ayaz Dinçer'im bulurum. Otursana. Saçlarını tarayalım. Ee, yok ya. Bulamadım ben. Tarak boş var. Ee, zaten toplayacağım. da var. Aa, nişan alışverişinde aldım sarak değil mi? O nereden buldun? Başka ne var sizde? Lazım olan her şey var. Kıyafetler de oradan da değil mi? Çok küçük kağıtçısına yaz ya. Bir de kahramanım hayatlarını yatıyor. Hadi gel, otur. saçların gülüşün gözlerin hepsi benim artık sen benimsin benden daha mutlu kimse olamaz yeryüzünde. ...saçlarımı kurutayım mı? Şimdi durduk yerde hastalık falan çıkartmayayım başımıza değil mi? Ondan sonra bir de çok acıktım ben. Kuruttuktan sonra hemen aşağı inip bir şeyler yiyelim. Ayrıca gezelim de. Niye gezmiyoruz? Oturmaya mı geldik buraya? Ya banyodaki priz çalışmıyor galiba. Buralarda var mıdır takacak diye? Ee... Ha şuraya takalım. Az, ne yaptın sen? Ben bir şey yapmadım. Kendi kendine oldu. Kısa devre yaptı herhalde. Dur, tamam tamam sakin, ben resepsiyona arayayım dur. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.